Barış. Barış'ın pası. Altan. Stoper Altan. İçeriye doldurmuştu. Orada şut geldi ama az farkla dışarı gitti top. Korneri Kerem kullandı. Kaleci Osman yumrukladı. Şükrü boşta kalan top Gökhan Ersoy. Gökhan. Gökhan vurdu, gol oldu. Gökhan attı. Gökhan attı, bir sıfır. Yeşil. Yeşil. Savunma arkasına doğru. Sina. Sina vurur mu? Sina vurdu, dışarı gitti. Ozan'la geliyor. Kocaelispor kayarak bir müdahale, hakem avantajı bırakmıştı. Kerem sağı iyi gördü Kerem. Orada topla buluşan oyuncu Meriç. Meriç bir çalım. Meriç son çizgi. Meriç çevirdi. Orada dışarıdan mı geliyor top derken korner.
Batuhan. Jose derin top, gol pozisyonu, vuruş direkten döndü. İkinci pozisyon savunma. Kale alanında çıkardı topu savunma. Atak devam ediyor. Niyazi. Bir offside bayrağı gelir mi? Jose. Jose dışarı attı. Hayati araya girdi. Niklas'ta kaldı. Niyazi sıyrıldı. Niyazi boşluğu yakaladı, girdi ceza sahası içine. Niyazi, Niyazi önü bir anda açıldı, kaleci Enes. İkinci pozisyon savunma. Enes topun kontrolünü sağlıyor. Ali kaptırdı. Ozan, Yusuf, Fatih, iyi pas. Latif, kaleci müthiş kurtarış. Selim'den harika bir kurtarış. Ön direk köşe vuruşu kullanıldı. Selim yumrukladı. Ozan bir orta daha. Batuhan. Bir oğlu. Vuruş top ağlarda. Top ağlarda. Ee, bu arada savunma arkasına Jose gole gidiyor. Jose dışarı attı. İnanılmaz gol kaçtı. Kaleci Enes çıktı. Tek yumruk. Atak sürüyor Niyazi. Plase muhteşem bir gol. Niyazi'den harika bir gol. Geriye doğru Semih atağa katıldı. Bir kez daha Ozan'la oynadı. Ozan bıraktı Yusuf. Yusuf harika bir çalım. Verdi pasını Latif'e. Latif muhteşem bir vuruştu ondan. Harika aldı önüne. Latif'ten müthiş bir hareket ve harika bir son vuruş. Öne geçiyor bir kez daha Erzurumspor. İbrahim. Latif. Latif derin pas. Gol pozisyonu. Ozan. Ozan attı, üç oldu. yetmiş ikide üç oldu. Rahatlıyor Erzurumspor. Kötü pas. Ferman. Ferman Niyazi ile oynadı. Harika bir pas. Savunma kaleci Oğuzhan. Ali. Niklas. Niyazi iyi döndü. Niyazi gol attı.
Timorora savunmaya hemen döndü. Taha, Dozi, Eray etkili olabilir Sakaryaspor. Caner vurdu. Kaleci Görkem. Timorora Yüksel orada geriye yanlışlıkla bir pas. Erdo vurdu. Otilla.
Offside.
Engincan. Engincan savunmada eksik yakalanabilir. Timorora, Muhammed, Muhammed geriye doğru. Şut geldi Caner'den, orada bir hata gelir mi bu arada? Neler oldu? Gol geldi. Gol geldi, Caner attı. Sakaryaspor bir sıfır öne geçiyor yirmi yedinci dakikada Caner'in attığı golle. Mervan. Muhammed offside yok. iki geliyor mu Sakarya adına? Muhammed. Muhammed vurdu, direkten döndü. Muhammed. Eren Kütük. Eren. Eren neler yaptı öyle, son çizgi. Şut gelir mi? Yüksel vurdu. Orada savunmadan döndü Metehan'dan ve kornere gitti. Timorora nasıl bir organizasyon yapacak bakalım. Orta geldi, Eren ön direğe doğru, kafa arkaya şıktırdı ve gol geldi. Gol geldi, Mert attı. Mert'in golü bir bir. Timorora bir biri buldu, dakika altmış. Mervan, Engincan, Muhammed, harika hareketler. Muhammed vurdu, dışarı gitti. Timorora, Burak Kaya sağda boşluk, kayarak bir hamle vardı. Hakem avantajı bıraktı. Eren Kütük, Eren gol fırsatı. Ergo, şimdi Emre Ot vurmadı. Ergo vurdu. Taha'dan dönüp kornere gidiyor top. Burak. Şimdi topla buluşan oyuncu Caner. Caner'in pası. Muhammed. Muhammed çekti. Muhammed vurdu, Görkem. Görkem bunu da çıkardı. Uzun oynadı şimdi Timorora. İleri doğru. Orada Taha'dan sekti bu top. Sağda boşluk. Eren Kütük. Topla buluşan oyuncu Burak Kaya. Burak gitti. Verdi pasını. Onur vurdu, kaleci Atilla.
Şimdi Erboz ve iyi bir pasla atağa kaldırıyor Ahmet'i. Ahmet derin pas. Esat, Esat golü attı. Harika çıktı Balıkesirspor. İlk kez yarı sahaya geçtiler ve harika paslarla müthiş bir kontra atak. Doğan kazandı ve Serhan'a kaptırdı. Kaan, Kaan Girgin güzel hareketler. Son çizgi Kaan, Kaan vurdu kaleci Recep. Sonrasında İbrahim. Kısa paslar. Erboz ortaya döndü. Doğan'ın pası bir kez daha Erboz. Erboz, Ahmet döndü, vurdu, dışarı gitti. Gol olsa harika bir gol izleyeceğiz. Eyüp, Murat, Erboz, Eyüp, Ahmet, Erboz. Vuruş, gol geldi. iki oldu, Ahmet attı. Balıkesirspor harika oynuyor. Keskin orta yuvarlakta. Hemen pasını verdi Kaan. Kaan sol kanattaki Yaşar'ı gördü. Yaşar girdi ceza sahası içine Kaan. Kaan bıraktı, İbrahim araya girdi. İbrahim ve İsmail savunmada Balıkesirspor'da ilk yarıda da çok etkiliydi. İkinci yarıda da öyleler. Serhan vurdu, golü attı.
Bünyamin. Esat Kaan. Esat Kaan bıraktı. Ahmet döndü. Döndü vurdu Kaan. İkinci pozisyon gol geldi. Eyüp attı. üç bir oldu. Bursaspor'un golüne hemen karşılık veriyor Balıkesirspor. Tabii bu işin şakası. Ahmet, Eyüp, Ahmet. Ahmet vurdu. Kaleci. Harika kurtarış. Erboz. Kafa vuruşu gol! dört oldu. Goller yağmur gibi geliyor ikinci yarıda. Yaşar. Yaşar. Yaşar topla ilerledi. Verdi pasını. Gol pozisyonu. Şut kaleci. İkinci pozisyon gol mü? Hayır, kaleci Recep.
Bahadır öndeki alanı harika kullandı Bahadır. Şimdi Sezer gol şansı. Vuruş kaleciden döndü. İkinci pozisyon Göktuğ topu kornere mi yolladı? Evet. Sağ tarafa doğru uzun bir top, etkili bir top Sezer aldı. Sezer verdi pasını Bahadır. İki kişiyi birbirine çarptırdı Bahadır ama Sercan oradaydı. Şimdi Batuhan'da kaldı top. Atak devam ediyor Regnum Carya'nın gol şansı. Sezer vurdu, kaleci Arda. Tutku ortayı yaptı. Bomboş. Halim dışarı attı, bomboş. Almir önüne aldı. Almir verdi pasını Batuhan. Bahadır. Alper. Bahadır vurdu. Kaleci Arda. Halim kafayla karşıladı. Şimdi bir boşluk savunmada Sezer. Sezer verdi pasını solda. Tutku. Tutku. Tutku nasıl gol? Tutku attı. bir sıfırı buldu Regnum Carya. Bahadır sağa doğru oynadı. Orada Almir indirdi. Şimdi Sezer. Bakalım ne yapacak? Sezer son çizgide. Sezer bir çalım denemesi. Caner orada dikkatli. Penaltı. Penaltı. Regnum Carya iki sıfırı bulabilir. Regnum Carya iki sıfırı bulabilir. Geldi topun üzerine. Vurdu. Harika bir penaltı Bahadır'dan. iki sıfır. elli yedide iki sıfırı buldu Regnum Carya Espor. Almir. Bahadır. Bahadır sağda boşluk. Sezer. Sezer vurdu. Arda. Metin ayak koydu. Alper solda boşluk. Orada Bahadır yayı oynadı. Batuhan indirdi. Furkan boşta kaldı top. Almir vurdu. Kaleci Arda. Taca gitti. Taç atışını futbolistler kullandı hemen. Almir savunma arkasına doğru uzun bir top. Offside yok. Sezer gidiyor. Sezer gitti. Sezer vurdu, üç oldu. Sezer attı, üç sıfır. Sezer Regnum Carya adına skoru belki de tayin ediyor. üç sıfır.